Merhaba arkadaşlar. Faktöriyel testi test 2'ye geçtik. Başlayalım birinci sorudan. 9 faktoriyel artı 8 faktoriyel bölü 9 faktoriyel eksi 8 faktoriyel. Her zaman en küçüğüne benzetirdik. 9 faktöriyeli 9 çarpı 8 faktoriyel şeklinde yazabiliriz. 9 çarpı 8 faktoriyel eksi 8 faktoriyel. Burada da en küçük 4 faktoriyel vardır. 5'i 4'e benzeteceğiz. Yani 5 çarpı 4 faktoriyel artı 4 faktoriyel bölü 5 çarpı 4 faktoriyel eksi 4 faktoriyel şeklinde yazarız. Her ikisinde 8 faktoriyeller ortak. 9 artı 1'den buradan 10 gelir. 8 faktoriyeller ortak. 9 eksi 1'den 8 elde ederim. Eksi 4 faktoriyeller ortak. 5 artı 1'den 6 gelir. 4 faktoriyeller ortak. 5'ten 1 çıktı. 4 elde ederim. Ve 8 faktoriyeller ve 4 faktoriyeller gider. 10 bölü 8 sadeleştirirsem 2'ye bölersem 5 bölü 4. Bu da 6 bölü 4'tür. Dolayısıyla paydaları ortak paydada topladığım zaman 5'ten 6 çıktı. Eksi 1 bölü 4 yani B şıkkı elde edilmeli. Geçtim ikinci soruma. N-2 faktoriyel 6, 5, 4 arkadaşım. Hemen şöyle 3 ve 2 diye ayırırsanız 5, 4, 3, 2 çarpımda 1 olsa da olur olmasa da olur. Yani burası ne gelir? 5 veya 6 çarpı 5 30, 30 çarpı 4 120. 120 neyin faktöriyelidir? 5'in. N-2 eşittir 5 ise n'imiz de buradan 7 yani C şıkkı gelmeli. Geçtim üçüncü soru. Aşağıda ardışık her iki ağaç arasında bir birim olduğuna göre 24 tane ağaç vardır. Bu şekilde 24 tane sıra vardır. Her bir sırada birinci ağacın ikinci ağacı olan uzaklığı, birinci ağacın üçüncü ağacı olan uzaklığı şeklinde devam ediliyor ve arkadaşım bulduğunuz sonuçlar hepsi ne yapılıyormuş? Çarpılıyormuş. Her sıra için bu işlem yapılarak bulduğunuz sonuçlar toplanıyor. Bu toplamın sonucu kaçtır? Şimdi başlayalım. Birinci ağacın ikinci ağacı olan uzaklığı 1. Birinci ağacın üçüncü ağacı olan uzaklığı 2. Arkadaşım 24 tane ağaç var ise 23 tane aralık gelir. Mesela örneğin şöyle 3 tane ağaç var ama 1 eksi yani 2 tane aralık vardır. 24 tane ağaç 1 eksi 23 tane ne vardır arkadaşlarım? Aralık vardır. Dolayısıyla en son 23'te biter. Yani birinci ağacın 24. ağacı olan uzaklığı 23'tür. Ben bunları çarptığım zaman 23 faktoriyel. Her bir sıra için 23 faktoriyel nokta nokta her bir sıra için 23 faktoriyel olur. Benim 24 tane sıram olduğuna göre şöyle yapalım ilk önce. Adam diyor ki bunları ne yap diyor? Topla diyor. Buradan 24 tane sıram olduğuna göre 24 çarpı 23 faktoriyel. O da 24 faktöriyele eşittir. Yani E şıkkı olmalı.
Geçtim dördüncü soruma. A bir doğal sayı, A faktöriyel 111'den küçük eşitsizliğini sağlayan kaç farklı A sayısı vardır? İlk önce doğal sayı ise sıfırdan başlar. 0 faktöriyel 1'di arkadaşlarım. Tekrar yazalım. 1 faktöriyel 1, 2 faktöriyel 2, 3 faktöriyel 6, 4 faktöriyel 24, 5 faktöriyel 120'dir. Ama 111'den küçük olanlar sadece burasıdır. 0'dan 4'e kadar olan 5 tane değer vardır. Geçtim 5. soruma. Aşağıdakilerden hangisi sıralamaları doğrudur bakalım. 6 faktöriyel 720 idi. 1 ile toplarsam 721. 120 bu 2 idi. 122 gelir. 24 artı 6'dan 30 gelir. Demek ki en büyüğü K'dır. Sonra L'dir. Sonra M'dir. Yani K, L, M, N D şıkkı olmalı. Geçtim 6. soruma. Aşağıda önden görünümü verilen kutuların herhangi birinin ön yüzeyinde yazan sayı ile arka yüzeyinde yazan sayının toplamı 15'tir. Şimdi 5 ise arka yüzünde demek ki 10'dur. 9 ise arka yüzünde 6'dır. 3 ise arka yüzünde 12 olmalıdır. Arka yüzünde yazan sayıların çarpımı x faktöriyel. 10 çarpı 6 çarpı 12 x faktöriyeldir arkadaşım. Buna göre x kaçtır? Bakalım. Şimdi 10 5 çarpı 2 şeklinde yazabilirim. 6 6 diye kalsın. 12 de 4 çarpı 3 şeklinde yazarsam 6, 5, 4, 3, 2. Yani 6 faktöriyeldir. O da x faktöriyel. X'imle ne gelir? 6. B şıkkı olmalı. Geçtim 7. soru. Diyor ki eşitsizliğini sağlayan x ve y gerçel sayılar için x artı y'nin toplamı en az hangi tam sayıya eşittir? Şimdi küçüğüne benzetirsem şöyle 9 çarpı 8 faktöriyel. 8 faktöriyel parantezini aldığım zaman 9 artı 1'den 10 gelir. X çarpı 8 faktöriyeldir. 8 faktöriyeller pozitif olduğu için sadeleşirken eşitsizlik ne yapmaz? Yön değiştirmez. Geldim buraya. Küçüğü arkadaşım 9 faktöriyeldir. O yüzden 10 çarpı 9 faktöriyel der isem 9 faktöriyel parantezini alırsam 10 artı 1'den 11 y çarpı 9 faktöriyel. 9 faktöriyeller gitti. 11y 10x. Şimdi öğrencilerin burada hatası buraya 12 buraya 11 veriyor. Hayır arkadaşım. X ve Y reel sayıysa ne yapılmaz? Değer verilmez. Aralık bulunur. Yani atıyorum 11.1 vesaire de olabilir demek istiyor. Topladığım zaman 21 x artı y. X artı y'nin en az değeri de kaç olmalıdır? 22 olmalıdır. Şimdi n faktöriyel sayısı 6 farklı asal sayı bulunduğuna göre, asal çarpanı bulunduğuna göre n'in alabileceği kaç farklı doğal sayı değeri vardır? 2, 3, 5, 7, 11, 13'tür arkadaşım. Diğer asal sayım demek ki 17'ye kadar. 17 dersem 7 tane asal sayı bulunuyor. Demek ki ilk 13 dersem 13'ten önce 6 tane asal sayı. 14 dersem de zaten asallar bunun içinde olduğu için olur. 15 olur, 16 olur ama 17 dersem 7 tane olacağı için olmaz. Demek ki 13 faktöriyel, 14 faktöriyel, 15 faktöriyel, 16 faktöriyel 4 tane değer alabilir. Geçtim 9. soruya. Şimdi her zaman en küçüğüne benzetecektik. 11'e 7. 11, 10, 9, 8, 7 faktöriyel bölü 7 faktöriyel. 8'e 4, en küçüğü 4, 8, 7, 6, 5, 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel. 3 çarpı 2 faktöriyel bölü 2 faktöriyel elde edilir. 7'ler gitti, 4'ler, yani 2 faktöriyellerde ne yaptı? Gitti. Şimdi 11, 10, 9, 8. Şimdi 8, 7, 6, 5 var. 8 dura dursun. 7'yi buraya yazayım. 6, 5. Şimdi arkadaşım burada da 8'i 4 çarpı 2 diye ayırıyoruz. 4'ü buraya, sonra 3'ü buraya yazıyorum. 2'yi de tekrar buraya yazıyorum. Bakın 11'den 2'ye kadar olan sayılar 1 olsa da olur, olmasa da olur. Bu da 11 faktöriyel, yani E şıkkı elde edilir. Geçtim 10. soruma. Diyor ki 1'den n'e kadar olan ardışık sayıların toplamı biçimde yazılıyor. Bu da 1'den n'e kadar olan ardışık doğal sayıların çarpımı şeklinde yazılıyor. N çarpı n artı 1 bölü 2 birincisidir. Çarpım şeklinde yazılan da 1'den n'e kadar olan sayıların çarpımı n faktöriyeldir. Şöyle de yazmış olalım. N eşittir n faktöriyel şeklinde gösterilir. N çarpı n artı 1 bölü 2 diyor. N faktöriyele eşit olan n sayısı. Şıklardan deneyin. Zaten büyük olursa bu daha da büyük gider arkadaşım. O yüzden küçük sayılardan başlayalım. 3 verirsem 3 çarpı 4 bölü 2 3 faktöriyel. Burası da 6, burası da 6. Bakın ne yaptı? Sağladı. Geçtim 11. soruma. P n faktöriyel. N faktöriyel sayısının değerlerinin rakamları toplamı bir biçimde tanımlanıyor. Mesela 6 faktöriyel 720, rakamları toplamı 9 ise sonuç 9'dur diyor. 1 faktöriyel zaten bir tane rakam var 1. 2 faktöriyel 2, 3 faktöriyel 6 bir tane rakam olduğu için aynısıdır. 4 faktöriyel 24 rakamları toplamı 6'dır. 5 faktöriyel 120 rakamları toplamı 3'tür. 6 6 daha 12, 3 daha 15'tir arkadaşım. 3 daha da 18, yani E şıkkı elde edilmeli. Geçtim 12. soruma. Belkıs elinde 105 adet yani 105 tane eş çubuk vardır. Belkıs bu çubuklar ile soldan sağa doğru örüntü oluşturacak şekilde çubukları bir araya getiriyor. Daha sonra her gruptaki çubuk sayısı çubukların altına yazılıyor. Tüm çubukları kullanan Belkıs'ın yazdığı sayıların çarpımı nedir? Şimdi en son n tane kullanmış olayım. N çarpı n artı 1 bölü 2 toplamı 105 olmalı.
N çarpı n artı 1 buradan 210 gelmeli. Arkadaşım 7'ye 3, 10'da 2'ye 5 yani 21 çarpı 10 şeklinde ayırır. 7 ile 2'yi alırsam 14, 3 ile 5'i alırsam 210, 14 çarpı 15'tir. Niye hocam böyle ayırdım? Arasındaki fark 1 olduğu için arasındaki bir fark olacak şekilde ayırdım. Küçüğünü küçüğüne eşitlersem n 14 gelir. Demek ki en son 14 yazmış. Bu sayıların çarpımı 1 çarpı 2 çarpı 14. O da 14 faktöriyel E şıkkı elde edilmeli.